Efendim Oğuzhan ve Mustafa için final etabının dört harfli lingo kelimesi gelsin ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi R. Başladık.
Rica. R-I-C-A.
Hadi gelsin deneyelim.
Rant. R-A-N-T.
Rant, R-A-N-T gelsin, yardım eder mi bize?
Pas.
Pas diyelim bence de. Hiç zaman kaybetmeyelim. Ruloymuş. Geldi yeni kelimemiz T ile başlar.
Taze. T-A-Z-E.
Taze. Deneyelim, yardım etsin bize. Çok güzel.
Takı. T-A-K-I.
Takı olabilir mi?
Tapu. T-A-P-U.
Tapu olabilir mi?
Tasa. T-A-S-A.
Hadi artık tasa olsun lütfen.
Pas.
Pas dedik. Hay Allah. Neymiş? Tahtmış. G ile gelir.
Göre. G-Ö-R-E.
Göre. G-Ö-R-E.
Pas.
Pas dedik. Bir soluklanalım, yapacağız. Sakin. Gıda etmiş. F ile başlar.
Fena. F-N-E-A.
Fena gelsin.
Faiz. F-A-Z-İ-Z.
Faiz. F-A-İ-Z. Ne olabilir?
Faka. F-A-K-A.
F-A-K-A. Faka. Sözlüğümüzde yoktu ne yazık ki. Farkmış oysa Z ile başlar.
Zeki. Z-E-K-İ.
Hadi gelsin Zeki. Z-E-K-İ.
Bunu işte yapsaydık çok iyi olacaktı.
Dördü atlattık. <laughs>
Abi bu kadar zaman kaybedip Zeki. Neyse çok şükür.
Çok şükür.
Evet, o da iyi. <laughs>
Şimdi benim için söylüyorum. Rulo benim için de zor bir kelime. Çok iyi bir yerde pas dedik. İyi bir strateji. Abi taht gelirdi. Fark zaten.
Fark. Fark gelmeliydi ya.
Fark bana geldi. Tam <laughs> söyleyeyim diyordum ama.
Orada ufak bir talihsizlik yaşadık ama efendim burada birazcık şansımız az da olsa döndü diyebilirim.
Evet. Gerçekten.
Zeki ile beraber dört harfli lingo kelimeyi bularak yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 10.575 liraya ulaştık. Rica ediyorum 5'te hızı arttıralım.
Tamam.
Yapacağız inşallah. Oğuzhan ve Mustafa için final etabının 5 harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş, buyursunlar. İ ile başlar.
İncir. İ-N-C-İ-R.
Hadi deneyelim. İncir.
İstek. İ-S-T-E-K.
İstek gelsin. İ-S-T-E-K. Güzel.
İmleç. İ-M-L-E-Ç.
İmleç. İ-M-L-E-Ç. M nerede?
İzlem. İ-Z-L-E-M.
İ-S-L-E-M. İzlem gelsin.
Ne olacak?
Tek bir harf lazım.
Bunu bulalım ya. Pas geçmeyelim.
Bulalım bunu Oğuzhan.
İstem. İSTEM.
İstem olamayacaktı. İSTEM.
Abi gelmedi ya.
İşlem A.
Bir tanesi alırım.
Vasat. VASAT.
Teyze.
Kısmet.
Şunu dememek için kendimi burada, yani seyrettiğinizde benim içine girdiğim şekilleri göreceksiniz. Hani bankacıyız ya dememek için.
Evet.
Hani
Olmayınca olmuyor. Faizi falan
abi
Gerçekten.
söyledim ama olabileceğini düşünerek.
evet <laughs> faiz para falan.
<laughs> Evet.
Ya şimdi efendim o süre akıyor ya, o birazcık insanı zorlayabiliyor ama biz şimdi kazandıklarımıza bakalım. Günü kazandık.
Evet.
Evet.
İyidir.
Kesinlikle.
Elenmedik. Erkenden elenmedik.
Eli boş gitmiyoruz.
Evet.
Sonuna kadar <laughs> geldik.
<laughs> Başımız dik ayrılacağız.
Ve efendim dört harfli lingo kelimeyi de yakalayarak bizden bize hatırlayacağınız bir ödül kazanmış olduk. Oğuzhan ve Mustafa yarışma boyunca biriktirdiklerinin yarısı olan 10.575 lirayla buradan ayrılıyorlar. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bu işlem kelimesini hiç unutmayacaksın Oğuzhan galiba.
Evet, galiba hiç unutmayacağım.
Neler söylersin?
Ya güzel yarıştık bence. Özellikle diğer arkadaşlardan da toplayarak güzel bir kasa yapmıştık ama nihayete erdiremedik. Olsun, sizlerle tanışmak gayet memnun edici bizim için.
Eyvallah.
İyi hatırlayacağız yani bu sonuca rağmen.
<laughs> Eyvallah.
Bence evet, güzel yarıştık.
Bence de. Yani keyifli de bir gündü. Buraya kadar da buranın da zorluğunu anlatırsın. Yani dersin ki o final o işi zor.
Evet, kesinlikle zor yani. Televizyonda olduğu gibi değil. Yani klasik biraz ama <laughs> böyle koltukta otururken söylemek kadar kolay değil maalesef.
<laughs> Yarışmamızın klasiği. <laughs> Gerçekten. Mustafa neler söyleyeceksin?
Biz çok eğlendik. Yani iyi ki Oğuzhan böyle bir başvuruda bulunmuş, beni de davet etmiş beraber. Yani sizi de tanıdığımız için zaten eğleneceğimizi biliyorduk ama burada bulunmak gerçekten çok güzel oldu bizim için.
Eyvallah.
Yarışma gerçekten güzeldi, heyecanlıydı. Belki biz izleyenlere de biraz tecrübe olmuştur. Çünkü yarışmanın ilkiyle sonu arasında çok ciddi farklar vardı. Belki ilk turda da gidebilirdik ama çok iyi toparladık.
Gerçekten. Çok güzel bir devam yaşadık.
Etap etap ilerleyince beraber de iyi bir sonuç çıkardık. Sonu aslında yine güzel oldu. O da bizim için yeterli. Biz burada gerçekten hani güzel bir vakit geçirelim, güzel bir anımız olsun diye istedik. Güzeldi. Çok memnun kaldık.
Bunu da başardık.
Evet.
Kesinlikle.
Bunu da başardık.
Kesinlikle.
Bence de efendim sonu ödül olarak daha iyi olabilirdi ama her halükarda gerçekten keyifli zaman geçirdik. Katkılarınız için ben de size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok da böyle özellikle de aynı yaş grubunda olduğum böyle arkadaşlarım geldiği zaman çok ekstra zaman geçiriyorum. Benim için de çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim gördüğünüz gibi heyecanlı anlar yaşandı. Yarışma boyunca da çok sürprizlere gebe bir yarışmaydı. Biz o işlemi tekte bilirdik. Efendim rulo zaten benim en sevdiğim kelime diyorsanız sizleri de buraya bekleriz. Final heyecanını birlikte yaşamak için şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Burada gelin misafirimiz olun ve kişisel ricamdır TRT1 ekranlarından ayrılmayın. Çünkü yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Oğuzhan, Mustafa sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.